Merhabalar sevgili dostlar. Kenar Kitap Evi'nde Alsancak'tayız. Maya Veteriner var karşıda. Aydın Gıda Tekel var. Serkan Kuaför var. Kafe Galeri diye bir yer var. Şimdi hem kitap evi burası hem de kafe hem de çay kahvenizi içebilirsiniz. Sakin bir ortamda siz de kitaplarınızı okuyabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. Bu güzel mistik havayı siz de teneffüs edin bence. Biraz kalabalıklardan kaçıyorsanız. Şimdi Kenar Kitap Evi'nin diğer bölümlerine bakıyoruz. Plaklar, kasetler burada da var. Yüzlerce, binlerce kaset.
Evet abi.
Mesela Manisa Alaşehir'imizde böyle bir kitap kafe yok. Turgutlu'da bildiğim kadarıyla bir tane var. Kapandı mı bilemiyoruz şu anda. Türkçe, dünya klasikleri, dünyanın çeşitli dillerinden kitaplar siz de arıyorsanız, bu tarih dergilerini arıyorsanız, bu güzel kitap evinin mistik havasını siz de solumak istiyorsanız mutlaka gelin. Yüzlerce, binlerce kitap sizi bekliyor. Keşke daha çok okuma oranlarımız kendi dilimizde de, yabancı dillerde de özellikle kendi dilimizde de artsa. Şimdi Kenar Kitap Evi'nin bahçesine doğru çıkıyoruz.
Son derece sakin ve güzel bir mekan. Bazen imza günleri de oluyor burada. Yazarların ve sanatçıların. Çok güzel köşeler var. Çok güzel afişler var. Kaset çalarlar, pikaplar ve antika eşyalar var. Bakalım yukarıya doğru gidince nasıl bir ortam var. Kayısılar da olmuş ağaçta. Buradaki antika koltuklarda siz de oturabilirsiniz sevgili dostlar. Kitaplarınızı okuyabilirsiniz. Meşhur Türk yazar Turgut Özakman, Cumhuriyet Türk Mucizesi kitabı. Ama değerini bilen var mı Cumhuriyet'in acaba? Burada da yazarların imza günlerini gerçekleştirdiği bir bölüm var. Yazarla bire bire siz görüşebiliyorsunuz. Saz çalınıyor mu bilmiyorum. Ama bu saz da biraz hasarlı. Dekor amaçlı konulmuş buraya. Daktilolarımız var. Şöyle. Kenar Kitap Evi Alsancak'ta, İzmir'de. Alsancak'ta konağa bağlı olduğu için Alsancak'ta arayıp siz bulacaksınız yerini. Ve meşhur çocukluğumuzun mandolinleri. Abim Levent Özmut'un da bu mandolinle, yani bu mandolinlerle bir fotoğrafı var çocukluğunda. Çalmayı öğreniyormuş. Hem saz hem de mandolini çalmayı öğretirlerdi birçok kursta ya da öğretmenlerimiz çocukluğumuzda. Bana nasip olmadı. Abime nasip olmuş öğrenmek. Sevgili dostlar, YouTube kanalım Gezgin Nuri. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Gezgin Nuri 35 diyorsunuz. Yeni kanalımız bu. Görüşmek üzere. Sevgiler.